Matrah düzenlemesiyle birlikte sıfır otomobillerde yaşanan indirimlerin ardından sıfır araç almak isteyen vatandaşlar bayilerde araba bulamazken, Elazığ Galericiler Sitesi Başkanı Ercan Yılmaz, matrah düzenlemesinden halk yararlanamadı. Bayilere araba için gittiler, araba bulamadılar, dedi. Geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati tarafından yapılan matrah indirimi açıklamasının ardından vatandaşlar sıfır araçlara yöneldi. Bilindiği üzere motor hacmi 1600 cm3'e kadar olan otomobiller ve bazı hibrit otomobiller için ÖTV matrah limitleri artırılmıştı. Buna göre en düşük ÖTV oranı için gerekli olan limit 120 bin liradan 184 bin liraya çıkarıldı. %80 vergi uygulanan içten yanmalı motorlu araçlarda en yüksek sınır 200 bin lira yerine 280 bin lira olarak belirlendi. Düzenleme ile birlikte vatandaşlar sıfır otomobillere yönelirken, bayilere giden vatandaşlar araba olmadığı için araç alamadı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Elazığ Galericiler Sitesi Başkanı Ercan Yılmaz, matrah düzenlemesinden halkın yararlanamadığını, vatandaşların bayilerde araç bulamadığını söyledi. Yılmaz, ÖTV indirimi bekleniyordu, matrah üzerinden olacağını daha önceden söylemiştik. Fakat bundan halk yararlanamadı. Bayilere araba için gittiler, araba alınamadı. Bunlarla ilgili birçok spekülatif haber çıktı. Malumunuz depolarda, garajlarda araba depolandığı belirtildi. Hükümet tarafından halkın araç alması noktasında bir hassasiyet gösterildi, böyle bir kanun çıkarmışsa bundan da halkın yararlanmasını isteriz, diye konuştu.
ÖTV indirimi beklenen bir şeydi. Ama matrah üzerinden olacağını biz önceden de söylemiştik. Şimdi burada asıl olan olay şu, bunun yararlanabilen insanların, yani daha doğrusu halkın yararlanması adına olması bizleri daha çok sevindirecek bir durum arz eder. Aksi halde bunun halka yaramadığı zaman, halkın yararına olmadığı anlamda hiçbir şey ifade etmeyecektir. Bundan halk yararlanamadı. Yani bayilere araba için gittiler, araba alınamadı. Bunlarla alakalı bir sürü spekülatif haberler çıktı. Hepiniz malumu işte depolarda, garajlarda, çeşitli antrepolarda araba depolandığı falan olaylarını biliyorsun. Hükümet de buna cezai işlemler başlattı. Biz bu tür işlerin olmasını istemiyoruz. Yani bu hükümet tarafından halkın araç alması noktasında bir hassasiyet gösterdi. Böyle bir kanun çıkarılmışsa bundan da halkın yararlanmasını isteriz. Ama şu andaki olayın tabana yayılabilmesi için, asıl sahiplerinin yararlanabilmesi için de denetçilerin Denetim mekanizması yapanların sahada çok iyi bir denetim yapmalarını istiyoruz. Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani hükümet bunu ne için yaptı? Zenginlerin zenginleşme açısından yapılan bir olay değil bu. Veya işte birilerinin bu arabaları alıp stoklayıp daha sonra kara borsa anlamında satması adına yapılan bir olay değil bu. Bunun amacı insanların araçlarının yükselen fahiş fiyata çıkan, yükselen üzerine tutulamayan, fiyatlar tutulamayan araçların fiyat indirimiyle belli dilimdeki, matrah dilimdeki fiyat indirimi, ÖTV indirimi yapılarak halkın sıfır araç alabilme şeyini artırmak. İnşallah denetçiler bu işleri sıkı tutar. Yani biz şu anda otomotiv sektörü olarak bunu bize zararı olduğu halde bu yapılan indirimlerin de heba olmaması için denetimlerin kesinlikle çok iyi yapılmasını istiyoruz.